Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının logaritma ve diziler denemelerinde on altıncı denemeye kadar geldik. Vaktimizi harcamayalım. Bismillah deyip başlıyoruz. bir. Şöyle su yukarıdaki kalabalıktan da kurtulalım. Güzel. Logaritma y tabanında x. Bu logaritma y tabanında x ifadesinin değerini bulabilmek için y ve x'i bir cinsten bulmam lazım. Şimdi şunu karşıya atalım. Yani ne olacak? X eşittir e üzeri altı y. Şimdi şurada yazalım. Ln deneme çözdüğün için hızlı ol. X yerine al, e, e üzeri altı y yazarsam bir de beşinci kuvvetini alıyorsun. Üstün üstü çarpılır ne olur? E üzeri otuz y. Deneme çözdüğümüzü söylemiştik. Şu ln'i şöyle alayım, yakın yazayım. Bu otuz y başa düşer. Şöyle tabii çirkin yazmayalım. Çarpı otuz y. Eşittir sekiz eksi iki y. Ln zaten birdir. birle bunu çarptım mı kendisi olacak. Gördün mü ne kaldı elimizde? Kala kala ne kaldı? otuz y kaldı. Onu da şöyle alıyoruz. Bunu buraya, bunu bu yerinde kalırsa diyelim. otuz iki y eşittir sekiz ise y buradan bir bölü dört bilgisini alıyorum. X eşittir e üzeri y yerine bir bölü dördü yaz. altı yine bir bölü dört çarpı altı bölü dört yani üç bölü iki. X'in ve y'nin değerlerini bulduğumu yerine yazayım. Şimdi dikkat et, sonuçta biraz enteresanlık çıkacak. Logaritma y yani bir bölü dört, o da iki üzeri eksi iki demektir. Tabanı da x. X'i de buldum. E üzeri üç bölü iki. Ne dedik? Logaritması alınan sayının kuvveti aynen düşer. Tabandaki kuvvet takla attırarak düşer. Eksi bir bölü iki diye. Bunu çarptım mı? Eksi üç bölü dört çarpı logaritma iki tabanında e'ymiş bunun değeri. Ama bu burada başka bir şey söylüyor bana. Bir enteresanlık yapmış. Şimdi şöyle bir düzenlik yap düzenleme yapalım. Eksi üç bölü dört çarpı logaritma e tabanında iki olsaydı ne diyecektim? Ln iki. Bu bunu takla atmış hali. Yani ln ikinin takla atmış hali. bir bölü ln iki değil mi? Yani eksi üç bölü dört çarpı ln iki. Bu da şıklarda yok çünkü kıllık yapmış. Bu dört başa düştüğü gibi şu ikinin kuvvetine de gelebilir. Yani eksi üç bölü ln iki üzeri dörtten on altı. Güzel uğraştırmış. Bir Edirne. Logaritma n bir tam sayıdır diyor. Bu ifadenin bir tam sayı olması için n neler olur? Ve bunların çarpımı. Paylaştıralım. Logaritma kare n'in log n'e bölümü artı log n'in log n'e bölümü artı binin log n'e bölümü dedik, buraya kadar güzel. Şimdi log, log n'in karesini log n'e böldüm mü ne kalacak? Logaritma n artı log n'i log n'e böldüğümü bir artı bin bölü logaritma n. Tamam. Şimdi dikkat et. Log n bir tam sayıymış. Burada verilmiş.
Bu da tam sayı. Buranın da tam sayı olması lazım. Log n bir tam sayı. bini bölen tam sayılar. Yani pozitif olacak tabii. Şöyle düşün. bir olabilir. on olabilir. Ya da bir bölü on olabilir. yüz olabilir. bir bölü yüz olabilir. Bak hepsini çarptığın zaman ne kadar bulabilirsen bul. Çarpımlarının bir olduğunu net şekilde göreceksin. iki Adana. üç. Mutlak değerin temel tanımından seninle yararlanalım. İlk kuralı. Mutlak değerli bir ifade başka bir ifadeye eşitse mutlağın içi ya aynen karşıdakine eşittir ya da mutlağın içindekini eksilisi, yani ikisinden biri hangisi olduğu fark etmez, diğerinin aynısına eşittir. Şimdi ikisini de inceleyelim. Bak bu x alt taraflar eşitse üst taraflar da eşittir. X eşittir beş artı altı x. Bunu buraya bunu buraya atarsa eksi beş eşittir beş x'ten x eksi bir, x logaritması alınan bir sayının logaritması alınan bir sayı olduğu için negatif olamaz. Yani buradan çözüm kümesine bir eleman gelemiyor. Nasıl yapalım? Şu eksi bir buraya kuvvet olarak gelebilir. Yani logaritma iki tabanında bir bölü x eşittir logaritma iki tabanında beş artı altı x. E, tabanlar aynıysa sil. Sayıların da birbirine eşitliği söz konusu. Yani beş artı altı x diyebiliyoruz. İçlerden, içler dışarıdan bir eşittir beş x artı altı x kare. Bunu buraya at. sıfır eşittir altı x kare artı beş x eksi bir. altı x'e x eksi bire artı bir. Çapraz çarpım ortayı veriyor. Çarpanları düz yazarız. Bunun çarpanları altı x eksi bir ile x artı bir. X'ye eksi bir gelir ya da bir bölü altı. X burada logaritma alınan olduğu için negatif olamaz. Çözüm kümesi o zaman tek elemandan oluşur. bir bölü altıdan. üç Denizli. Hemen dörde geçelim. Sayılarından dört tanesi aralarında toplama sembolü bulunan ve logaritmalı ifadeleri tanımlı yapan şekildeki dört kutuya her bir kutuda farklı bir sayı olacak biçimde yerleştirildiğinde işlemin sonucu A rasyonel sayısı olmaktadır. Yani logaritmalı bir şey kalmayacak. Buna düşüneceksin. Rasyonel o demek. Logaritmalı sayının sonucu tam sayı olmadığı sürece rasyonel değildir. Buna göre A'nın en büyük ve en küçük değeri. Şimdi şöyle düşün. Tam sayı olmasını istiyorum. Bunun da bunun da rasyonellikten çıksın. İrrasyonellikten. Tam sayı ne olabilir? Biri diğerinin kuvveti olacak şekilde aha yakaladım. Taban iki olursa, bura üç olursa büyük olmasını istiyorum ya sayıların. Pardon sekiz olursa sekiz ikinin kübüdür. üç başa düşer. iki tabanında iki birdir. Yani buranın maksimum değeri iki ve sekizi kullanırsam üç geliyor. Bunu kullandım. Aynı sayıyı bir daha kullanamaz. Buranın en fazla ne olabilir? bir olamaz. Tamam, birden farklı olmalı. Biri diğerinin kuvveti olan bir sayı yok. üçün kuvveti yok. dördün kuvveti yok. Bir tek tam sayı olabilecek bir şey var. üç üzeri bir. Yani bunun da sonucu sıfır. Yani A'nın max değeri diyelim üçtür. Şimdi minimum değerini yapalım.
Şimdi güzel. Minimum değerine yine tam sayı olacak. Bak bunu sıfır alayım en küçük değer. üç, üç, üçe bir yazarsam bunun sonucu sıfır. Bunu da küçük yapmak istiyorum. Nasıl yapabilirim acaba? Öyle bir şey düşünelim. Rasyonellikten kurtulsun, bir tam sayı değeri olsun. O zaman da az önce kullandığım değer ikiye sekiz dedim ya, bu sefer sekize iki diyeceğim. Bu rasyonel değil ki diyeceksin. Rasyonel de ne demek değil? sekiz ikinin kübüdür. Buradaki üç de buraya bir bölü üç olarak düşer. bir çarpı üç, bir bölü üç, sıfır daha ekle. Aha bir bölü üç. Kökten logaritması net bilinmeyen sayılardan kurtuldum. Minimum değeri de bir bölü üç. Maksimum değeri yine minimum değerini de topladım mı? üç artı bir bölü üçten on bölü üç aradığımız cevap haline gelir. dört Denizli. Ters fonksiyonu. Logaritmik fonksiyonun tersi nedir arkadaşlar? Üstel fonksiyon. Üstelin tersi de nedir? Logaritmik fonksiyon. Log ne? Logaritmik. Şimdi üstel olacak. Ne yapıyorduk bizim ilk, yani en baştaki amacımız neydi? Logaritmanın tersini bulurken y'yi yalnız bırak. Y yaz fx yerine. X'i yalnız bırak. Bu bunu sırtına alsın. X üzeri y. İki tarafı da x'e böl. iki eşittir x üzeri kuvvetler farkını alırım. Üslü sayı bilgisi bu. Amaç x'i yalnız bırakmaktı. Pek bırakamadım. O zaman bilgimi kullan. İki tarafında bir bölü y eksi birinci kuvvetini alayım. iki üzeri bir bölü y eksi bir. Bu bunu götürdü. X üzeri birden x yalnız bırakmak. X'i yalnız bırakma amaçtı. Bıraktıktan sonra şöyle yapıyorsun. X'in yerine f'in tersini yaz. Y'nin yerine de x'ini yaz. bir bölü x eksi bir. Şıklarda hata yapabilirsin. Dikkat et. D benziyor, atlama. beş Ceyhan. Bir logaritmanın sonucu sıfırsa logaritması alınan sayı birdir. Tamam mı? Güzel. Yani x üzeri sıfır birdir gibi düşün. Yani şu içeride dediğim logaritma y tabanında logaritma z x bire eşit. Bu bunu sırtına alacak. Logaritma z tabanında x nedir? Y üzeri birden e, y'dir. Z yazmayalım. Yine bu bunu sırtına alacak. X eşittir z üzeri y. X, y, z arasındaki bağıntıdır. altı Bursa. Özdeşlik bilmek gerekir. Şöyle ki bir artı tan kare x'i hemen silerim. bir artı tan kare x arkadaşlar sekant kare x'tir. E, sekant kare x ise bu iki başa düşer. E, x sekant x tabanında sekant x birdir. Yani dört üzeri sinüs x nedir? iki. dördün kaçıncı kuvveti ikidir? bir bölü ikinci kuvveti, yani kökü. Yani sinüs x bir bölü ikidir. Sinüs x ne zaman bir bölü iki olur? Sinüs otuzda, çünkü x sıfır ile doksan aralığında diyor. Sinüs yani x otuzmuş. Yani radyan cinsinden de pi bölü altı olarak bulunur. yedi Bursa.
Yine aynı mantığa gidelim. Bu bunu sırtına alsın. Logaritma x tabanında seksen bir, iki üzeri ikiden dört. Bu bunu sırtına alsın. seksen bir küçüktür x üzeri dört. Yani seksen bir nedir? üçün dördüncü kuvveti. Tamam mı? Bak x üçün dördüncü kuvveti, yani bir şeyin dördüncü, dördüncü kuvvetini aldığında üçün de dördüncü kuvvetinden fazla olduğuna göre sonuç taban da üçten fazla olmalı. Yani çözüm kümesi üç sonsuz aralığını rahat şekilde söyleyebiliyoruz. sekiz Edirne. Temel mantığı anladıysa buradaki sorunun kolaylığı senin için katlanacaktır. Çünkü devamlı çözdüğümüz soruların burada temel tanımını sormuş. Ezbersiz git. Mesela dizinin ortak çarpanı nedir? Katlama demektir. Mesela A bir, A iki, A üç. Mesela iki, dört, altı olsun. iki, dört, altı olmaz. Pardon. sekiz. iki katı iki katı. Bunu buna böldüğünde, yani bir terimi bir önceki terime böldüğünde ortak çarpanı verir. Bak bunda da böyle. Sallıyorum, fark etmez. Buradaki A N geometrik dizisi olsun. A üçü A ikiye böldüğümü yine ortak çarpanı verecek. N yerine üç yazarak A üçü bulalım. Ln iki üzeri ikinin kübü sekiz bölü ln iki üzeri n yerine iki yazarsam iki üzeri ikiden dört. sekiz başa düşer sekiz ln iki. Burada da dört başa düşer dört ln iki. Bu bunu götürür. sekiz bölü dörtten iki olduğu görülür. dokuz Ceyhan. A N dizisinin genel terimi, bir dizinin genel terimi bulunurken formatımız neydi? A N eşittir. Geometrik dediği için oradan bilmek lazım. R üzeri n eksi bir. Burada R ve A bir bilinmeli. A biri biliyorum. dört. R'yi bulmak için de terimlerden, verilen bilgilerden yararlanırım. Ben A dördü şöyle yazabilir miyim? A bir çarpı R küp. on iki kök üç A bir dört çarpı R küp. İki tarafı da dörde bölersen R küp eşittir üç kök üç. R buradan kök üç gelir. Kök üçü üç defa çarptım mı bunu verir. Şimdi R kök üçtü. Üzeri n eksi bir. Şıklara dikkatini ver. on Adana. on bir. Olmak üzere B, A ve bir geom-, bir geometrik dizinin ardışık üç terimi. Ardışık üç terimi varsa bir geometrik dizinin baştaki ve sondakinin çarpımı bir çarpı B ortadakinin karesine eşittir. B eşittir A kare diyebiliyoruz. Şimdi kuralımızı hatırlayalım. bir bölü ln A, yani ln A ne demektir? Logaritma E tabanında. Takla attırdık. Logaritma logaritma A tabanında E. Aynı mantıkla bu da logaritma B tabanında E'dir. Eşittir eksi üç. B yerine A kare yaz. Çünkü o eşitliği buldum. B yerine A kare. iki de buraya takla attı. bir bölü iki olarak. E bu bir bölü ikiyi de buraya E'ye kuvvet olarak aldık. Şimdi hızlı kullanalım. Taban aynıysa çarparım. Logaritma ortak tabanı yazdım. E ile E üzeri bir bölü iki çarptım. Üstler toplanır. bir artı bir bölü ikiden E üzeri üç bölü iki gelir. Eşittir eksi üç. Bu bunu sırtına alsın. E üzeri üç bölü iki eşittir A üzeri eksi üç. Şimdi ilk önce A'yı bir E cinsinden bulalım. B'ye geçmek kolay.
İki tarafında eksi bir bölü üçüncü kuvvetini bulalım. Amaç A'yı yalnız bırakmak. Eksi eksi artı yapar. Bu bunu götürür. A ne kaldı? E üzeri eksidir. Bu bunu götürecek. Eksi bir bölü iki. B eşittir. Tamam. Ee, A E üzeri eksi bir bölü iki idi. B de A'nın karesi. Bu bunu götürecek. B eşittir. E üzeri üstün üstü çarpıldı mı? E üzeri eksi bir olarak bulunur. on bir Denizli. Şimdi güzel. Bak biraz uğraştıracak ama zor değil. A, B, C harflerinden oluşan bir aritmetik A N aritmetik dizisi. A kare, B kare ve C kareden oluşan bir B N geometrik dizisi ve bu bilgiler veriliyor. C kaçtır? Aritmetik dizide ilk üç terimin, herhangi üç terimin uçlarındaki uç terimlerin topladığı ortadakinin iki katına eşittir. Benim elde ettiğim ilk bilgi bu. Yazdım. Geometrik dizide üç terimde ortadakine baştakinin çarpımı A kare ile C kareyi çarptım mı A çarpı C'nin karesidir. Ortadakinin karesidir. B karenin karesi B üzeri dörttür. Peki bak şimdi bilgileri sıralı kullanmamız lazım. A artı C iki B'ye. A ile C'nin yerine iki B yazdım. bir B de burada üç B. üç B altı ise B ikidir. B iki buraya yazdım mı? B iki buraya yazarsam burada dört. A artı C dörtmüş. B ikiyi de buraya yazalım. Bak hep bilgi. iki üzeri dörtten on altı. A çarpı C'nin karesi on altı ise iki ihtimalle değerlendireceğiz. A çarpı C ya eksi dörttür ya da A çarpı C dörttür. İşte burada inceleme gerektir sana. Şimdi C ile ilgilendiğimiz için şuraya dikkat edin ver. A yerine dört eksi C yazacağım. İki yerde de incelemem lazım. A yerine dört eksi C yazdım. Eksi dört. A yerine dört eksi C yazdım. dört. dört. Şimdi inceleyelim. Buraya bakalım. C'yi içeri dağıt. dört C eksi C kare eksi dört. Karşıya attım dördü. Eksine çarp kolay işlem yap. C kare eksi dört C artı dört eşittir sıfır. C ne çıkar? Burası dikkat et. C eksi ikinin karesi sıfırdan C iki. Ama C B'den büyük olacaktı. B iki idi. O zaman buradan çözüm gelmez. C iki buldum ama B'den büyük olması lazımdı. B de iki. Gördün mü? Bu çözümü yapalım. dört C eksi C kare eksi dörde karşıya da artı dört. Eksi ne çarp kolay işlem yapalım. C kare eksi dört C eksi dört eşittir sıfır. Buradan kök gelmiş. Çünkü belli şıklardan belli. Yoksa kök yok derdi. Delta hesaplayalım hemen. Az aşağı inerek. Delta hesaplayalım hep beraber. Delta B kare eksi dördün karesi eksi dört çarpı A çarpı C. Yani otuz iki. Sıfırdan büyük zaten kök olduğu belli. Kökler nedir? Eksi B artı eksi kök delta bölü iki A. Şuraya göre yap. Eksi B. B eksi dört de eksi B artı dört eder. Artı eksi kök delta. Kök otuz iki. on altı çarpı ikiden yani dört kök iki eder. Bölü A bir de iki katı iki. Yani iki artı eksi iki kök iki. Dikkat et. iki eksi kök iki kabul eder. iki eksi iki kök iki kabul edersem C negatif çıkıyor. Halbuki C ikiden büyüktü. Yani negatif kabul edemem. C'nin değerini uzun hesaplamalar sonucunda iki artı Dikkat et. B şıkkına gitme. iki artı kök iki değil. Bu değil. iki artı iki kök iki olarak bulur. on iki Denizli. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.